Evet arkadaşlar, merhabalar, hepinize saygı selamlar. Ee, bugün arabamın şanzıman yağını değiştirdim. Onunla ilgili ufak tefek videolar çekmeye çalıştım. Sanayi ortamında ne kadar hani sağlıklı videolar çekeriz tartışılır ama yani sanayi ortamı biliyorsunuz argonun fazla döndüğü bir yer genelde. Ee, yani ara ara parça parça bir şeyler çekmeye çalıştım. Ee, şanzıman değişimini hani ne yapılıyor, nasıl yapılıyor gibisinden yakaladığım yerlerde. Ee, bunun yanında ufak tefek birkaç da parça bir şey almaya gidince ara ara çektiğim videolardan bunun devamını bir ekleme yapacağım. Ee, şimdi yani şanzıman yağı eklenir mi, değişir mi? İlk başta bunu netleştirmek lazım. Şimdi kimi usta diyor eklenir, kimi usta diyor değişir. Ama baktığımız zaman Ali ustama da sordum. Aynen şunu söyledi. Arabanın üzerindeki hali hazırdaki, hali hazırdaki şanzıman yağından elinde var mı? Yani varsa değişti eklersin ama yoksa değiştirirsin dedi. Yani bu hakikaten doğru bir şey. Yani şanzıman ya şimdi arabam doksan iki bin kilometre, doksan bin yedi yüz küsürlerde, doksan iki bine geliyor. Yani şimdi arabanın devamlı hareket meka-, yani hareket ettiği bir mekanizma, mekaniğin içinde bir sıvı var ve bu sıvı devamlı işte ne bileyim kimi zaman vitesi cartlatıyoruz, ediyoruz, şey yapıyoruz. Doğal olarak da bu yani yağda her halükarda ısıdan dolayı bir deformasyon olacak. Yani yağ özelliğini yitirecek. Yani yemek yemek, su içmek gibi nasıl bizim ihtiyaçlarımız varsa arabanın da e, periyodik olarak bazı ihtiyaçlarını, bazı gereksinimlerini bizim yapmamız gerekiyor, değiştirmemiz gerekiyor. Yani e, malum günümüz şartlarda her şey ateş pahası, iki kat, üç kat kimisi arttı. E, yani uygun zamanlarda gerekli şeyleri yapmalıyız. E, şanzıman yağımızı değiştirdik. E, bunun yanında hatta şöyle bir örnek vereyim bu şeye. E, geçen sene e, Liqui Moly yağ almıştım beş otuz. E, iki yüz doksan liralarda bir paraya almıştım. <laughs> Şimdi geçen hafta aldım aynı yağ. E, indirimden beş yüz doksan beş liraya aldım. Yani hemen hemen yüzde yüz bir fark var arada. E, yani doğal olarak da biz de e, yani bu pahalılıkta aracımıza ekstra çok fazla masraf etmeden minimum seviyelerde devam, hani bakımlarını bari gerekli zamanlarda yaparak ileride oluşacak problemlerin önüne geçmeye çalışmalıyız ki e, çok büyük masraflar açmasın. E, gönül ister arabalarımız hiç masraf açmasın ama maalesef e, çok farklı problemlerle karşılaşabiliyoruz. Mesela e, bugün yapmayı planlıyorduk ama e, gerçi bunu ben kendim de yapabilirdim. Boğaz kelebeğini temizlemeyi düşünüyordum. Bu L P G ile ilgili bir problem, yani bir ufak bir su problemi vardı. Hortumlardan kaçak vardı. O zaman usta bu Şeyi falan hava filtresinden boğaz kelebeğine giden hortum boruyu söktüğünde oradan kelebekte baktım kurum yapmış. E, söküp temizleyebilirim aslında ama e, yanlış yaptığımız bir şeyde çok büyük sıkıntılar çıkarabiliriz kendimize. Büyük derken yani masrafı arttırabiliriz. O yüzden sanayide e, Mehmet diye bir arkadaşım var. O da e, Damla Opel, eski Opel'cilerden. E, onunla görüştüm. Yarın kısmetse bırakacağım. Çünkü bu işlemin motor soğukken yapılması gerekliymiş. E, arabayı bırakacağım. Ondan sonra gerekli işte kelebeğin temizliğini yapacak. Belki bu adaptasyon dedikleri şey gerekebilir. Bazı şeyler de gerekebilir. Elinde cihazları var. En azından uygun şekilde bir usta elinden yapılmasını istediğim için ona yaptıracağım. Ee, işte dediğim gibi sanayide çekebildiğim kadar bir şeyler çekmeye çalıştım. Bu videonun devamına da bunu da eklerim. İnşallah keyifli bir video olur. Ee, sizlere şimdiden iyi seyirler dilerim. Hayırlı günler. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, saygı selamlar. Sanayi günleri volüm bilmem kaç. Şanzıman yağı değiştiriyoruz. yetmiş beş V W pardon yetmiş beş W doksan. Arabam bir iki. doksan iki bin kilometre arabam doksan iki bine yaklaştı. Bakalım nasıl bir yağ çıkacak. Ali abi yirmi iki senelik tanıdığım ustam. Her zaman buraya gelirim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Karter muhafazasını söktüm. Ustalıkları gerçi ustamıza bırakacağız ama bu sökülecek, contası değişecek. Sana dersem şuradan herhalde şanzıman yağı tamamlanacak. Bakacağız.
Teneke de getir.
Ali abi söyle bakayım şimdi şanzıman yağı eklenir mi değişir mi abi usta olarak?
He?
Şanzıman yağı değişir mi eklenir mi abi?
Değil. Aynı yağ bulamayacağına göre eklenmez.
Yani.
Ama aynı yağ bulabilirsen eklenir. Ama aynı marka bulamayacağına göre değişmek daha makul.
Hani bazı şey arka, şeyler var arkadaşlar. Yok eklenir eklenir diyorlar da. Biz de tabii eklenme taraftarı değil, değişme taraftarıyız.
Diyor yani. Bunu banyo yapacağız.
Yani sen sen ke,
Kaldır kaldır kaldır.
sen kendi arabanı değiştirince bunu niye değiştiriyorsun? Tabii ki doğal olarak değiştireceksin.
Evet. Sen git zaten sekiz yüzde.
Evet arkadaşlar, yağımız bu. Ee, böyle nasıl diyeyim sana, kıvamı böyle sütlü kahve tonunda. Ee, ustamızın söylediğine göre orijinal yağların içinde ekstra bir ilaç varmış. Ne şey olduğunu bilmiyorum ama öyle söyledi.
Sen internetten aldın. Nereden aldın?
Buradan şu sanayiden aldım abi.
Ya o nasıl üç yüz lira?
He?
O nasıl üç yüz lira?
Ya bu elinde varmış. Çok alınmıyormuş bir de. Millet hani yetmiş beş doksan seksen olur mantığı var ya. Ondan dolayı. Ali abi verdi coşkuyu.
Bunun şekeri yok da.
Evet. Karterin altındaki şanzıman yağı olduğu kapağın contasını değiştirdi ustamız. Auto spreyle içerisini güzelce yıkadı. Şimdi üstünden de bir temizliğini yapıyor. Ee, bir silikon sıktı contayı koymadan önce. Şimdi arkadaşlar bu tapa mıknatıslıymış. Gördüğünüz gibi şanzıman yağındaki bütün yani çapak olan şeyleri, demir tozlarını, çapakları toplamış. Yani yağın içinde bir şey görmedim ben gerçi boşalttığımızda çektiğim gibi ama demek ki böyle de bir şey yapmışlar. Helal olsun Alman'a. Şaşırdım yani. Evet arkadaşlar, mıknatıs gördüğünüz gibi içinden çıkıyor. Silip temizledim. Yerine takacağız inşallah. Oradan yağ tapanın olduğu yerden yağ gelene kadar ustamız doldurdu. Şu anda da akıntıları temizliyor.
Bizi bizi yaptı.
Bıcı bıcı yapıyor Ali abi. Ellerine sağlık. Ekstradan bir L P G hortumumuzda bir sıkıntı vardı. Onu da halletti sağ olsun. Arkadaşlar, karter muhafazası söküldü. Şu e, şanzıman kulağı söküldü. Bu e, adını unuttum şimdi. Ne? Şanzıman, e, şanzıman kulağı. Doğru. Onu değiştirdiler, söktüler. O şekilde yağ değişimi yapılabiliyor. Evet arkadaşlar, e, şunu ilk önce kısayım. Telife takılmayalım arkadaşlar. <laughs> e, e, ilk izlenimlerim vites geçişleri gayet hoş oldu. E, çok yumuşadı. Onun devamında pedallarında şöyle metal pedallar vardı. Debriyaj ve frendekini söktüm. Alta değiyordu. Hesapta orijinal O P C pedal ama biraz büyüktü. Vites geçişlerim yeni viteste dahil olmak üzere rahatladı. Ee, onun dışında bilmiyorum, sürüş konforuna faydası illaki bir şanzıman değişiminin var. Şu an için tavsiye edeceğim bir şey. Ee, bir de şu katkılardan benzine katacağız. Liqui Moly'nin e, ufak enjektörlerden ses geliyormuş. Usta bir kullan dedi. Onu da yapacağız. Görüşmek üzere.